Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Otomobil isminden de anlaşılacağı üzere saatte üç yüz mil barajını aşmak üzere tasarlandı. Nitekim bunu başardı da. Bugatti Chiron Super Sport dünyada bu ünvanını taşıyan tek otomobil. Bildiğimiz ölçülere çevirecek olursak, sıkı durun, bu otomobil dört yüz doksan kilometre saat hızı ulaştı. Volkswagen grubunun bünyesinde olan Bugatti, bu tarihi rekoru V W'nin Ehralıs'ındaki tesislerinde elde etti. iki bin on dokuz yılının en hızlısı olan Koenigsegg, bu yıl Bugatti'nin gerisinde kalıyor. Las Vegas'ta trafiğe kapalı bir yolda dört yüz altmış üç kilometre saat hız ulaşan bu otomobil İsveç mühendisliğinin ürünü. Lotus Exige gövdesinin altında bin iki yüz kırk dört beygir gücündeki bir canavar yatıyor. Chevrolet Corvette'nin çift turbolu V sekiz versiyonu motorunun Hennessey mühendisliği ile birleşmesi sonucu oluşan ve Kennedy Uzay İstasyonu'nda test edilen bu otomobil dört yüz otuz dört kilometre saat hıza ulaştı.